Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim. Bugün sizlerle PES iki bin on dört oynuyoruz arkadaşlar. Ve UEFA Avrupa Ligi'ne gittik. Ee, bizim grupta arkadaşlar, ben baktım gruba. Ee, en iyi takım şu anda karşılaştığımız takım West Glamorgan City. Ee, diğer takımlar iyice yani batmış. Yani biz ee, büyük bir olasılıkla gruptan çıkacağız arkadaşlar inşallah. Bakalım yine Soldado'yuz. Ne olacak? Evet. Ee, işte dediğim gibi arkadaşlar, UEFA Avrupa Ligi'ne gittik. Bakalım Avrupa'da ne kadar ilerleyebileceğiz. Evet. Bakalım West Glamorgan City Valencia G P'ye karşı. Evet. Pablo, Michu, Jode Guzman. Evet. Michu, Pablo. Evet, Pablo geriye döndü. Evet, aldık mı topu, alamadık. Evet, Tyler. Tyler'dan al, aldık. Ama nereye atıyorum? Evet. Mishu. Mishu. Evet, oradan şut mu geldi? Ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika. Evet, garip garip bir şeyler oluyor. Neyse. Evet, Soldado. Kaptırdık topu. Williams. Rod. Bilmem ne işte ya. Rasim. Mishu. Evet. Kaptırdık yine touch. Evet. Pozisyon tekrar offside'mış. Nasıl bir offside artık, neyse. Soldado'ya doğru atılan atmadı. Evet. Japon biri Pablo. Mishu. Mishu aldık topu Mishu'dan. Ama kaptırdık. Evet, Mishu gidiyor. Mishu'dan evet. Aldık topu. Bakın Williams. Pas. Pas. Evet. Aldık topu da bir dakika arkadaşlar ya. Bir şey oluyor böyle. Kesilmeler oluyor gerçekten. Ee, bir dakika arkadaşlar, ben geleceğim. Bekleyin biraz. Neyse arkadaşlar, geldim. Ee, böyle garip bir kasma gibi bir şey var ya. Garip garip bir şeyler oluyor da. Neyse. Devam edelim. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Soldado. Soldado. Evet. Kaptırdık. Jode Guzman. Yine. Evet. Pablo. Pablo evet, güzel. Pas. Pas verirsen. Güzel ama kaptırdık yine. Jody Guzman yine. Evet. Duyar.
Dyer. Pablo. Angel Rangel. <laughs> Angel Rangel. Evet, touch. Touch hemen kullanacaklar. Ver pas. Sen de pas ama olmadı. Ki Sung Yang. Mishu. Mishu'dan aldık topu ama değer. Hayır. Güzel direkt. Ver pas. Ben de ona vereyim. Güzel. Evet. Ver pası. Ya abi nereye atıyorsun ya? Evet, almaya çalışıyoruz topu şu anda. Ve ilk yarı bitti. Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. sıfır sıfır. İnşallah gol atabiliriz. Yani gol atamazsak yandık. <laughs> Çünkü e, o zaman iki takım da bir puanla ayrılır. Ve grupta ikinci, üçüncü, dördüncüye kadar yolumuz var. Yok, dördüncü olmayız sanırım. Neyse. Evet, Soldado. Pası verdik. Güzel. Evet. Oraya doğru. Ver pas pas. Evet. Orta ama kaleci. Worm. Worm pas attı. Evet, almaya çalışıyoruz topu ama. Evet, aldık. Güzel. Şimdi bizim adam gidiyor. Bizim adam. Ver pas. Abi ya. Orta mı istiyoruz? Neyse, güzel. Ee, şimdi pas verirsek. Ver pas. Pas ver. Allah belanı vermesin. O gol atıyor. Worm. Evet, kaleci yakaladı. altmış üçüncü dakika. Evet. Bizim takımdan bir arkadaş yakaladı. Şimdi orta açacak gibi orta geldi ama defans. Güzel. Güzel bastırılıyor da bize pas veren yok. Pas. Ah hadi hadi. Ah be, kaleci Worm. Worm iyi kaleciymiş gerçekten. Evet. Şimdi ver ulan pası. Evet. Yine defansa kaptırdık. Sol aldı. Soldado gidiyor. Soldado ortayı açıyor. Bir kafa ve gol. Asist yapıyor Soldado. Harika bir gol. Jonas. bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Takım ve taraftarları rahatlatan gol Jones'tan. Soldado ortayı açıyor güzel bir şekilde. Jonas kafayı vuruyor ve golü atıyor. Pablo. Evet. Sunuyoruz bakalım. Tyler. Tyler'dan aldık.
Evet. Jordi Guzman aldık topu. Ama kaptırdık. Mishu. İnşallah gol yemeyiz de aman gol yemeyelim. Evet. Şimdi gidiyor bizim adam. Pas ver, pas ver. Pas ver, çok aradayım. Pas ver. Pas ver ya. Pas verin. Yemin ederim ki çok boştayım. Allah çarpsın ki çok boştayım. Of ya, gitti top. Evet, şimdi defans tabi toparlanır. Evet. Güzel. Uzaklardan bir şu <laughs> oh, hayvan gibi vurduk. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Evet. altıncı dakika videoda, seksen altıncı dakika oyunda arkadaşlar. Ve grupta inşallah birinci birinci oluruz. Aha top. Yani ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Angel Rangel taşıracak yani. Ben kullanacağım tuşa edem. Yani eşek binsin onun tepesine. Ha. Tamam, aldık topu. Şimdi adam arıyorum da adam boş adam yok. Al. Tamam. Güzel. O da ona. Pas. Verir misin? Ha, verdi. Çekti topu. Soldado bir vuruş. Defans. Evet, pas gelecek mi? Pas gelemiyor dışarıda ve ee, maç bitti. Bakalım. Arkadaşlar. bir sıfır kazandık. Evet, solda dokuz nokta sıfır. Harika bir <laughs> performans sergilemişiz arkadaşlar. Falan yaptık ya. dokuz nokta sıfır gerçekten güzel bir not ve e, takımın en iyisi, maçın adamı olduk. Bakalım. Evet. Bayağı bir böyle. Bakalım şeyde kim, kaçız? Aynen ikinciyiz. İşte böyle arkadaşlar, bu adamlar da yani o kadar iyi değiller hani. Onayla diyelim. Evet arkadaşlar, yani böyle. Ondan sonra işte ligde maç yapacağız Sevilla'yla. Tabii. Evet, bu sefer biz maçtan almışlar arkadaşlar. Neyse hemen hızlıca geçelim o zaman ileride. Bakalım yenilecekler. Ha, yenmişler, aferin size. Evet, birinciyiz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz gibi gözüktürüyor burada. Ama Avrupa Ligi'ndeyiz, anlamadım ben, neyse. Bakın şimdi kesin beni kadroya alacak. Yani bizi, Soldado'yu. Evet, bunda da bırakırsa yani Real Madrid'le maç yapacağız. Ha, yine bıraktı bak. Abi ne oldu ya? Neyse ileri diyelim bunda. Evet, iki sıfır yenilirsiniz tabi. Aa, üçüncü sıraya düşmüş. Evet, güzel. Yani almazsanız takımı beni.
Neyse. Evet, bakalım ilerlesin bu. Milli takım kadrosu duyurusu. Tabii beni almazlar. Evet. Neyse, bir kere daha ilerleyelim arkadaşlar. Daha videonun dokuzuncu dakikasındayız. Bir dakikamız daha var, hemen geçelim. Evet, bunda da olmazsa artık başlayacağım, videoyu bitireceğim. <laughs> Yani. Ha, evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ya diğer iki bölümde de Osasuna ile maç yapacağız. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum atmayı unutmayın. İyi günler.